Merhaba, bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki, anların bazen koskoca bir ömürden nasıl daha değerli olabileceğini hep birlikte göreceğiz. Konumuz Hârise bin Sürâka'nın hikayesi. Şimdi gelin konunun tam kalbine inelim ve şu soruyla başlayalım. Nasıl olur da anlarla ölçülen kısacık bir hayat, amellerle dolu upuzun bir hayattan daha değerli olabilir? Kulağa bir çelişki gibi geliyor, değil mi? Ama işte bu soru bizi çok derin bir anlam yolculuğuna çıkaracak. Hadi o zaman başlayalım ve hikayemizin merkezindeki o isme, yani hiç de alışık olmadığımız türden bir kahramanın şaşırtıcı öyküsüne yakından bakalım. Kimdi peki bu Hârise bin Sürâka? Şöyle anlatayım. Medineli Ensar'dan gencecik, kalbi pırıl pırıl, samimi bir sahabi. Ama onu tarihe yazdıran şey, kazandığı zaferler ya da yaptığı büyük işler falan değildi. Hayır, onun mirası çok daha farklı, çok daha derin bir yerde saklıydı. Hikayenin geçtiği zaman ve mekan o kadar önemli ki gözünüzde canlandırın. İslam tarihinin en kritik anlarından birindeyiz. İlk, büyük, her şeyin seyrini değiştirecek o meşhur Bedir Savaşı. Yani anlayacağınız ortalık gergin, riskler devasa. İşte bu gerilimin tam ortasında Harise'nin hayatının hem en önemli hem de son anına gidiyoruz. Bedir'de tek bir okla yazılan o kadere. Düşünsenize, herkes destansı bir mücadele bekliyor, kılıçlar çekilmiş ama Harise'nin hikayesi bambaşka bir şekilde bitti. Daha ordular tam anlamıyla birbirine girmemişken, nereden geldiği bile belli olmayan serseri bir ok ve her şey bitti. Savaşma, kendini gösterme fırsatı bile bulamadı. İşte bu tablo aslında tüm hikayenin o acı ironisini gözler önüne seriyor. Beklenti neydi? Kahramanca bir savaş, zafer naraları, amellerle dolu bir ömür. Peki gerçeklik ne oldu? Serseri bir ok, aniden biten bir yolculuk ve her şeyi ama her şeyi belirleyen o tek bir an. Ve işte tam bu noktada sahne değişiyor. Savaş meydanından uzaklaşıp hikayenin kalbine, bir annenin acısına ve sorduğu o can alıcı soruya geliyoruz. Oğlunu o şekilde kaybedince annesi doğal olarak yıkılıyor. Acısının tam ortasında bir cevap bulmak, bir teselli aramak için doğruca Peygamber Efendimizin yanına gidiyor. Bir annenin yaşayabileceği en zor anlardan biri, değil mi? Ve işte o an tarihe geçen o soruyu soruyor. O kadar samimi, o kadar insani ki, diyor ki, "Ey Allah'ın Resulü, eğer oğlum cennetteyse sabredeceğim ama değilse onun için ağlayacağım, hem de çok ağlayacağım." Bakın bu cümle imanın ve en derin acının tam ortasında duran bir annenin çığlığı gibi. Peki bu soruya ne cevap verilebilirdi ki? Gelen cevap sadece bir anneyi teselli etmekle kalmadı, aynı zamanda inancın en temel dinamiklerinden birini aydınlattı. Peygamberimiz annenin sorusuna hemen evet ya da hayır demiyor. Çok daha derin bir kapı aralıyor. Kısa bir duraksamadan sonra ilk söylediği şey şu: Cennetler çoktur. Sadece bu cümle bile aslında çok büyük bir müjdenin habercisi. Ve ardından o muazzam cevap geliyor, annenin yüreğine su serpen o cümle, senin oğlun Firdevs'tedir. Bu ne demek biliyor musunuz? Sadece cennete girdi demek değil. Bu, ulaşılabilecek en yüksek mertebeye ulaştı demek. Peki Firdevs nedir tam olarak? Hani cennetin katları vardır ya, işte Firdevs o katların en yükseği, en yücesi, en seçkin olanı. Zirvenin de zirvesi yani. Düşünün, Hârise hiçbir şey yapamadan tek bir anıyla o zirveye ulaşmıştı. İnanılmaz bir hikaye, değil mi? İşte bu noktada durup sormamız lazım. Nasıl olur da niyet, eylemin kendisinden, yapılan işlerden daha değerli olabilir? Gelin bu derin dersi biraz deşelim. Bu hikayeden çıkarmamız gereken temel dersler ne peki? Bence 3 tane çok önemli nokta var. Birincisi, kalpteki o samimi niyet, tonlarca eylemden, yapılan onlarca işten çok daha değerli. İkincisi, en yüksek manevi mertebelere ulaşmak için ille de uzun bir ömür yaşamak gerekmiyor. Ve üçüncüsü, belki de en vurucusu, samimiyetle dolu tek bir an, bir insanı bir anda ebediyete, en tepeye taşıyabilir. Bu durumu şöyle güzel bir benzetmeyle anlatabiliriz aslında. Harise'nin mirası, sanki bütün bir kütüphanenin bilgeliğini, hakikatini içinde barındıran o kısacık tek bir şiir dizesi gibi. Ya da başka bir açıdan bakalım, bu da çok güzel bir benzetme. Hârise sanki bir maraton koşucusu gibi. Ama yarışın daha başlangıç çizgisinde tökezleyip düşüyor. Fakat kalbindeki o kazanma arzusu o kadar saf, o kadar gerçek ki, yarışın sonunda onu birincilik kürsüsüne çağırıyorlar. İşte böyle bir şey. Peki tamam, asırlar önce yaşanmış bu hikayenin bugünün dünyasında bizim için ne anlamı var? İşte burası çok önemli. Yani bir düşünün, sürekli sonuçlara, metriklere, sayılara, sosyal medyada ne kadar başarılı göründüğümüze takıntılı bir dünyada yaşıyoruz. Harise'nin hikayesi ise tam bu noktada bize dur bakalım diyor ve tamamen farklı bir değer ölçüsü sunuyor. Bakın dünya bize sürekli ne soruyor, ne başardın, ne kadar ürettin, CV'nde ne yazıyor? Hep dışsal, hep nicelik odaklı. Bu hikaye ise projektörü alıp tamamen içimize çeviriyor ve soruyor, niyetin neydi? Kalbin ne kadar samimiydi? Bize asıl meselenin ne kadar değil, nasıl olduğunu hatırlatıyor. Özetle, dünya size sürekli ne yaptın diye sorarken, bu zamansız hikaye kulağımıza şunu fısıldıyor. Asıl soru bu değil. Asıl soru bunu hangi kalple yaptın? Belki de hayattaki en büyük başarı diplomalar, unvanlar değil, eylemlerimizin ardına koyabildiğimiz o saf niyettir. Ne dersiniz?